Gelsin baba, gelsin koca, gelsin, gelsin polisiniz, devletiniz gelsin, gelsin bakanınız haklarımı versin, versin, aman istemem üzeri kalsın. Ev işlerini Marslılar yapsın, yapsın, cadıysam süpürge bana kalsın, kalsın. Olursa çocuk yaparım olsun, olsun, istemezsem soyları kurusun. Çıkmışım ben çekirdek aileyi, kırmışım kendi testimi. Bundan böyle ne bacı ne bayan, hayatta olmam ben adam. Şimdi şarkıyı dinledikten sonra kulaklarınızda dünya yerinden oynar sloganının çınladığını biliyorum. Benimkinde de öyle oldu. Ee, büyük yerden gelen emirle şu an özgürlüğümden mahrum edildiğim bu cezaevinde bile sekiz Mart'ta attığınız tüm sloganlar benim de kulağımda çınlayacak. sekiz Mart'ta alanlarda, meydanlarda, sokaklarda ama en çok da İstiklal'de tüm kalbimle sizinleyim. Aşağıya bakmayan, susmayan, korkmayan, itaat etmeyen bütün kadınlara sonsuz sevgilerimle selamlar. Birbirinize çok iyi bakın.